Arkadaşlar, sevgili dostlar, ben de hepinizi sevgiyle, saygıyla, yürekten selamlıyorum. Aramızda olan dostlarımızı, diğer siyasi parti temsilcilerini, belediye başkanımızı sevgiyle selamlıyorum. Herkes hoş geldi. Şimdi önce şu sağlık meselesiyle başlamamız gerekiyor. Birbirimizi çok sevdiğimizi biliyorum ama bu mesafemizi koruyalım. Bir kazaya biz neden olmayalım. Zaten memlekette o kadar sorumsuz, o kadar düzensiz bir yönetim var ki bunun üstüne biz bir şey eklemeyelim. Birbirimizi koruyalım, birbirimize ihtiyacımız var. Şimdi madem sağlıktan başladık, değerli arkadaşlar, bir noktanın altını çizmek istiyorum. Bakın, çok uzun yıllardır, 30 yıldır, 40 yıldır dünyanın her yerinde ve Türkiye'de bir propaganda yapılıyor. Bizim sosyalist düzenimizin, toplumcu düzenin insana uygun olmadığını, esas olanın herkesin kendini kurtarması olduğunu yıllardır bize anlatıyorlar, değil mi? Yıllardır bize anlatıyorlar. Sadece başka pek çok şey ortaya çıktı ama şu pandemiden sadece şu sonucu çıkarsak bile bence çok önemli bir faydası olmuş olacak bize. Hiçbirimiz bu dünyada ve bu ülkede yalnız başına değiliz ve kendimizi kurtarma şansımız yokmuş. Yani bütün toplum aslında birbirine canıyla, kanıyla bağlıymış. Bu pandemi sürecinde bunu gördük. Bu bize çok büyük bir ders olmalı bence. Bütün yurttaşlarımıza sesleniyorum. Ancak birbirimizi korursak, birbirimizi önemsersek, birbirimize kıymet verirsek, birbirimize değer verirsek, yan yana olursak, dayanışmamızı arttırırsak yaşayabiliyoruz arkadaşlar. Bakın, yaşayabiliyoruz. Nefes alıp vermek için bile birbirimize ihtiyacımız var. Birimizin yaptığı bir hata, birimizin yaptığı bir yanlış hepimizi etkiliyor. Bu pandemi sürecinden çıkartabileceğimiz en basit sonuç bile aslında bu yaşadığımız düzenin ne kadar saçma sapan, ne kadar aptalca, ne kadar insanlık düşmanı bir düzen olduğunu bize gösteriyor. O yüzden biz, özellikle biz, sosyalistler, devrimciler, toplumcular, solcular, ilerici, aydın insanlar büyük bir sorumlulukla hareket etmek durumundayız. Hem kendi sağlığımızı hem toplumun sağlığını hep birlikte korumak üzere düşünmemiz lazım. Ayrıca bu ülkede buna daha fazla ihtiyacımız var. Çünkü altını çizerek söylüyorum. Bu ülkede bir salgın yönetimi yok. İktidar sadece algı yönetiyor. İnsanların algılarını sanki her şeyi yapıyorlarmış gibi Pazarlıyorlar. Fakat her birimiz iktidar tarafından aslında virüs karşısında yalnızlığa, çaresizliğe mahkum edilmiş durumdayız. Dolayısıyla yapacağımız şey ne? Onlar bizi yalnızlaştırmaya çalıştıkça biz el ele vereceğiz, kol kola vereceğiz. İşte burada örneğini gördüğümüz gibi, altını çiziyorum gibi, sadece bu değil, burada örneğini gördüğümüz gibi örgütlenmelerimizi güçlendireceğiz. Şimdi değerli arkadaşlar, bir nasıl söyleyeyim, yüzümü kızartan bir durum var, onu paylaşmak istiyorum. Şimdi ben görevim gereği sıkça böyle parti binalarının açılış etkinliklerine katılıyorum. Ve aslında oradaki yoldaşlarıma haksızlık ediyorum. Ya şimdi bu binanın tutulması, boyanması, hazırlanması, döşenmesi, işte kirasının toplanması, bu süreçlerin hiçbirisinde benim hiçbir payım yok. Buradaki işte gencecik yoldaşlarımız, burada emeğiyle, alın teriyle yaşayan yoldaşlarımız, buranın halkıyla birlikte bu eseri yaratıyorlar. Ondan sonra bana diyorlar ki başkan gel sen açılışını yap. Yani burada bu yoldaşlarımızı alkışlamamız gerektiğini düşünüyorum. Onların bu emeğine, bu alın terine çok teşekkür ediyorum. Yürekten teşekkür ediyorum ama esas başarı onlarındır. Hani biz onlar adına burada bir sözcülük görevi üstleniyoruz. Bu vesileyle şunu da paylaşmak istiyorum. Burada bakın dışarıdan baktığınızda küçücük bir parti binası açıldığını görüyorsunuz. Küçücük bir parti binası. Şimdi bir kere hani atalarımızın, analarımızın bir sözü var. Az veren candan verir diye. Biz büyük paraları olan, milyonları yöneten bir parti değiliz. Biz insanların emeğinden, alın terinden damla damla ayırdıklarıyla örgütlenme çalışması yapan bir partiyiz. O yüzden bilmiyorum, Çerkezköy'dekini görmedim ama iktidar partilerinin kocaman binaları olur. Ama içinde insan yoktur, içinde vicdan yoktur, içinde adalet yoktur. Bizim küçücük, sımsıcak bir binamız var ama emin olun hiçbir yerde olmayan bir sıcaklık, hiçbir yerde olmayan bir yoldaşlık, hiçbir yerde olmayan bir dayanışma bu binada olacak. O yüzden dışarıdan küçük göründüğüne bakmayın. Çerkezköy için belki küçük gibi gözüken bu bina çok büyük bir adımdır. Çok büyük bir hamledir. Çünkü inanıyoruz ki işçi sınıfı, emekçiler, alın teriyle yaşayan insanlar siyasete katılmadığı sürece Türkiye'deki bu bozuk düzenin değişme ihtimali yoktur. TÜRKİYE İŞÇİ PARTİSİ memlekette bu kadar parti varken niye yeni bir parti olarak kuruldu sorusunun cevabı da budur zaten.
Bakın Türkiye'de hakim bir siyaset algısı var ve biz bunu yıkacağız. Nedir bu siyaset algısı? Siyaset yapmak istiyorsanız cebinizde bol para olacak. Takım elbiseyi, kravatı, işte lüks bir arabayı siyasete ayıracak vaktiniz, paranız olacak ki siyaset yapabilirsiniz. Bir de şöyle söylüyorlar, en çok ona gülüyorum. Siyaset pis bir iştir, siz bulaşmayın diyorlar. Temiz insanlara böyle söylüyorlar. Temiz insanlar bulaşmadığı için siyaset pis bir iş olarak kalmaya devam ediyor. Mesela işçiye, emekçiye, yoksula diyorlar ki ya sen ekmeğinle ilgilen, siyasetle ilgilenme diyorlar. İşçi, emekçi ben ekmeğimin derdindeyim, siyasetle uğraşmayacağım dediği anda evine ekmek götüremez hale geliyor. Çünkü Ankara'da bir yasa çıkartıyorlar, bizim eve giden ekmek küçülüyor. Ankara'da bir kanun düzenlemesi yapılıyor. İşte burada arkadaşlarımız emeklilikten 10 yıl, 15 yıl ileriye atıyor. Ankara'da bir kanun düzenlemesi yapıyorlar. Çocuğunu hastaneye götüremiyorsun, çocuğunu okutacak okul bulamıyorsun. O yüzden işçiler, emekçiler, yoksullar, gençler, kadınlar siyasete çok köklü biçimde müdahale etmediği sürece Türkiye'deki bu bozuk düzen değişmeyecek. Ve bunu değiştirmek için bu örgütlenmeleri gerçekleştiriyoruz. Bir şey daha ekleyeceğim arkadaşlar. TÜRKİYE İŞÇİ Partisi'nin sınıfsal konumu, ideolojik konumu, politik konumu gereği zorunlu olarak doğru olduğuna inandığımız ve zorunlu olarak öyle olması gerektiğini düşündüğümüz bir şey var. Meselemiz sadece TÜRKİYE İŞÇİ Partisi'nin binalarının sayısının artması, üyelerinin sayısının artması, oyunun artması falan değildir. Biz buna da inanmıyoruz, açık söylüyorum. Mesele sadece TÜRKİYE İŞÇİ Partisi'nin kaba biçimde büyümesi meselesi değildir. Kuşkusuz TÜRKİYE İŞÇİ Partisi'nin büyümesi, örgütlenmesi, güçlenmesi, yaygınlaşması son derece önemli bir şeydir. Ama bunu tamamlayan şey, bunu gerçek kılacak şey memlekette topyekün solun, sosyalistlerinin, işçi sınıfının tüm örgütlerinin, sendikaların, demokratik kitle örgütlerinin, derneklerinin hepsinin birden büyümesidir. Dolayısıyla buradan açık olarak ilan ediyoruz ve çağrı yapıyoruz. Bu bina sadece TÜRKİYE İŞÇİ Partisi'nin parti örgütlenmesi için kullanacağı bir bina değildir. Burası işçi sınıfının kurtuluş mücadelesine, gençlerin özgürlük mücadelesine, kadınların mücadelesine katkı koymak isteyen herkese açıktır ve herkes bizim kadar buranın ev sahibidir. Bakın bu bütün Çerkezköylü ilericilere, yurtseverlere, devrimcilere, sosyalistlere, teslim olmayan tüm insanlara armağandır bu bina. Herkes gelir kendi evi gibi burayı kullanabilir. Bu özgüvenle, bu özgürlükle bu binaya yaklaşmanızı rica ediyorum. Ve buna son derece ihtiyacımız var değerli arkadaşlar. Bakın dün Bir tane tarikat şeyhinin 12 yaşında bir kız çocuğuna tecavüz ettiği ortaya çıktı ve bu gazetelerde yayınlanması yasaklandı. Televizyonlarda haberleştirilmesi yasaklandı. Yapmaya utanmıyorlar da haber yapılmasına utanıyorlar. Bu alçaklar iktidarla doğrudan bağlantılı oldukları için iktidar bütün olanaklarını harekete geçiriyor ve insanların bu gerçekleri öğrenmesine engel olmaya çalışıyorlar. O zaman biz ne yapacağız değerli arkadaşlar? Her birimiz, rica ediyorum, her birimiz gerekiyorsa ayaklı gazete olacağız. Gerekiyorsa ayaklı televizyon olacağız. Ve bu gerçekleri, bu ülkenin bu iktidar tarafından ne hale getirildiği gerçeğini ulaşabildiğimiz herkese anlatmayı görev bileceğiz. Naçizane ben bilim tarihi okudum. Milattan önce 4000 yılından bir atasözü. O yıllarda bir atasözü. Biliyorsan neden anlatmıyorsun? Biliyorsan neden öğretmiyorsun? Hepimizin bence bugün görev ve sorumluluğu budur değerli arkadaşlar. Bu memleketin ne hale geldiğini, kimler tarafından bu hale getirildiğini bulabildiğimiz her yurttaşımıza anlatmalıyız ve mutlaka eklemeliyiz. Bunun değişmesi için bakın 100.000 kere tekrar etmek istiyorum. Bunun değişmesi için başkalarından bir kurtuluş beklemeyeceğiz. Hani siyasetçiler doğru mu söylüyor, yalan mı söylüyor falan hep tartışılır ya. Sizi ben kurtaracağım diyen siyasetçi %100 yalan söylüyordur arkadaşlar. Kim olursa olsun yalan söylüyordur. Bizi bizden başka kurtarabilecek hiç kimse yoktur. O yüzden bizim kendimizin doğrudan siyasete katılma, doğrudan üreten insanların, alın teri dökenlerin yöneteceği bir ülke kurmak dışında bir çaremiz yok. Bunun yöntemlerini, bunun yolunu hep birlikte bulmak durumundayız ve mümkün olduğunca ben çağrıyı bugüne kadar bu nedenlerle siyasetin dışında duran insanlara yapmak istiyorum. Yani siyaset pis bir iş, ben girmeyeceğim diyen yurttaşım, seni göreve çağırıyorum. Ben ekmeğimin derdindeyim diyen atölyesindeki, tezgah başındaki işçiyi de bugünkünden çok daha güçlü, çok daha etkili bir Türkiye İşçi Partisi'ni Çerkezköy'de hep birlikte var edeceğiz. Hepinize çok teşekkür ediyorum burada olduğunuz için. Hepimize kolay gelsin.